Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Jungle'la kayn oynayacağım. Ee, Elo Silver iki Elo.
Aklıma takıldı. Rast ne demek?
Bu hesap şu an Silver iki. Gold Silver arası geliyor maçlarıma genellikle. Yanımda Eyüp var. Malphite oynuyor kendisi de. Güzel bir maç olacak. Şöyle herkese muteleyelim. Bu maç Darkin olacağım.
Silah değil. Sen yalnızca bir araçsın.
Takımda aslında Malphite var ama yeni tank olmak Darkin'de hem de yenilmezim var. Karşıda alsaydım belki gol olurdu ama yenilmez aldım. O yüzden Darkin olmam lazım. Jungle rotasyonu olarak e, ilk red başlarım. İlk red'den başlıyoruz. Sonra şey e, ne denir ona? İşte tavuklar. Tavuklardan sonra da Blue başladı adam.
Blue başladı. Hı hı.
Emin misin ya? Belki
Evet. Set yeni geldi burada gördüm.
okey.
Master.
Master Red başlar normalde de.
Garip. Garip.
Bakalım tut. Sana gank gelebilirim belki de.
Son dersimiz ne olacak?
Bot ilk kanı verdi. Swain'e O T P demişti adam da. Neyse. Evet, Blue başlamış çocuk.
Gördüm.
Ee, ben normal arkadaşın hesabı şu an girdiğim hesap. Normalde ben e, OMEGA hesabında oynuyorum. Plat iki. İşte öyle arkadaşın hesabını kasıyoruz arkadaş.
Onlar kabus değil, planları.
Bu maç Vayne var karşıda. Vayne'i hiç sevmiyorum. Ama bilmiyorum. Takım komp olarak yine güçlüyüz. Karşının T P'sinde Rakan biraz güçlü. Bir de set var. Bilmiyorum, bakacağız.
Maç bizde büyük ihtimal.
Bence de ya. Ama botun biraz daha az ölmesi lazım. Şöyle çarpı atalım.
Öldüm.
Kork benden.
Öldü mü?
Öldüm.
Direkt teleport at kanka.
Sıçtı. Biliyor ama
Seni bırakırsam ölürsün.
Mid'in bayağı canı az da. Karşında şöyle mid'e bir gank mi denesem? Bir gank geleceğim.
dene kesersin.
Şunu aslında kessem daha iyi olurdu. Aa, Master geliyor. Şu Master gelirken şöyle bir
Yaptıklarım çaresizliğin hüküm sürdüğü
şöyle ya çok da önemli değil early game'de flash atmam.
tek çaresi benim.
Çünkü Darkin'e ne kadar hızlı dönüşürsem o kadar iyi olur benim için. Hem de free kill varken niye atmayayım? Çocuk on altı şey almış, red almış, blue almış. Vampiri almamış büyük ihtimalle. Üst, üst vampire gidecek. Bota geleceğim buradan. Sen şuraya bir totem koyalım.
O zaman görelim bakalım.
Arkadaşlar ilk videom olduğu için bir videoda hata mesela işte Rünü şöyle girebilirdin vesaire diyen olursa yazsın yorumlara. Ee, geliyorum bota. Abi gir bot. Çok güzel. Tertemiz. İki killimizi aldık.
İki aldım nice.
Karşıma çıkman hataydı. Silah benim.
Güzel, sen üç sıfır oynuyorsun.
Sen yalnızca bir araçsın.
üç sıfır olduk. Bu maç büyük ihtimal win olacak. Darkin'i ne kadar erken düşürsem dediğim gibi o kadar güçlü olacağım. Aslında gölge de olabilir ama gerek yok gölgeye.
Kaçış yok.
Darkin yeterince güçlü. Nerf geldi Sonya'da, Yoma'da ama yine de güçlü karakter. Kırmızı çarp alacağım bu el. Kırmızı çarp veya aslında kanka sana geliyor adam.
Beni küçümsemenin bedeli ağır.
Kırmızı çarp e, sonra şeyle birlikte Karabalta ölümün dansla birlikte çok güçlü oluyor karakter.
Hı, kesemez. Ama
Efendim.
bile altta giremezler bu.
Yok yok giremez. Ben gelirim sana şimdi. Çok az kaldı bir dönüşmeme. Belki kesersem onu dönüşürüm büyük ihtimalle.
Adam base attı.
Ama base attı değil mi? Dur, şurada görüşü alalım. Master nerede? Almış şeyi, Yampiri'yi. Ürünler şu şekilde.
Adam base atmam.
Ee, yenilmez, pratik zeka, ay zafer. Efsane sıvışma girdim. Ve altında son direniş. Pratik zeka da girilebilir. Pratik zeka hatta daha güzel olur. üç Q veriyoruz. Sonra W fullüyoruz arkadaşlar. üç Q önemli. Ben unutmuşum. Algınlığıma gelmiş.
Son dersimiz ne olacak?
Ee, ikinci ürünlerden de işte ani darbe şey girebilir. Aç gözlü avcı veya hmm, kan tadı girebilir. Onun dışında böyle.
Bu savaş
Başka bir şey yok. iki K gold oldu üstümüzde.
Bu adam burada.
Ben red çarpı... Adam orada mı? Nerede?
kime itaat etsem acaba?
Geliyorum bir de.
Ustam Zed'e mi yoksa kendini beğenmiş bir çiftçi aletine mi?
Ben bayağı ama bana gölge ruhu veriyor buradan ya, o kötü. Bu maç gölge olacağım. İlk başta sonradan Darkin'i bekleyeceğim sanırım.
Hayır, cesaret.
Şu bota geleceğim. Şuradan giriyoruz. Lucian ölme bu oğlum.
Şöyle slow'umuzu verdik.
Ben kule altı
LeBlanc geliyor.
bir tane. Aa.
Allah kahretmesin, kötü oynadık oraya ya. Hadi be oğlum, bir tane daha sağ tık. Sağ tık oyna.
Korku kadar keskin.
Abi çocuk Swain çok kötü oynuyor ya.
Ha, üstteki kuleye bayağı yardım.
Leşli çocuk. Bir sağ tık koysa da aslında Rakan da ölecek. Ben de kötü oynadım ama yapacak bir şey yok. Gölge verdi. Bekleyeceğim daha olmayı. Sıkıntı yok.
Toptan ilk kule gitti.
Gitti mi? Vadi mi, vadili mi aldı çocuk yoksa?
Yok.
Yani normal. Ha, ben beş sıfırım ya bu maç. Win büyük ihtimalle. Şöyle alalım.
Ne bileyim. Hep de kastı.
Botumuzda üç, üç asisti var aslında. Daha iyi bizim bot karşıya göre de. Abi. Yok abi, bot çok kötü ya, bot değil. Aa, ulti atamadım. My bad ya. Master master. Abi dedi, çok harbiden çok kötü adamlar ya. Abi better bot wins gibi olacak bu maç ama. Ne yapalım?
Alırız ya.
Sen ulti atarsın Vayne'e en kötü. Alırız.
Aynen. Öyle halledeceğiz.
Senin durumun birazcık kötü aslında. Ben sana gelmeye çalışacağım kanka. Dönüşü dönüşmez sendeyim. Botta action var. Geliyorum buraya. Tamam, kaçtım buradan. Ben kaç kanka, sana geleceğim. Kaç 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 kaç. Base at base.
Aklım geldi.
Koşuyorum. Ultim var mı? Kule alt, onları kule altı şey yaparız.
Var.
As, aslan şunu, yan yana duruyorlar.
Menzil. Bir dakika. Şuna at.
Çok güzel bu oğlum.
Alır mısın onu?
Alırım.
Yenimiz isteklendi. Nice. Güzel shutdown da aldık. beş yüz.
Zayıflık gölgede ortaya çıkar.
Temiz.
Koridoru itiyorum. Adamın teleportu yok nasıl olsa.
Git kuleye alabiliyorsan.
Alamam da vurabildiğim kadar vururum. Şöyle alalım.
Çok güzel. Ha, bot çok int diyor ya. Şurayı da alıp bota gitmem lazım.
O benim zırhım.
Şu karşı jungle'da bayağı fark attım da. Şurada şey var. Dikkat.
Master.
Master, aynen Master orada. Şuraya, şu çalıya bir totem atsan.
Bin bir türlü silahta ustalaştım. Geveze bir sopaya boyun eğecek değilim.
Şu sesi kasalım. Kıs, kısalım şunu. Ha sen geliyor Master.
Hop Master.
Benim manam yok. Beyaz atmam lazım. Bottan bir kill çıkarsak iki tane shutdown var orada. Şuraya geliyorum bota. Nereden geleceğiz ki bota? Şu, şu. Buradan bir... Aa, Master. Orada güzel bir şey fight çıkar. Sinir koridoru. Tamamen Vayne Fox. Vayne. Aldık onu da, çok güzel.
Hop bendeler.
Ben ölmem belki.
LeBlanc gel.
Kime gitsem diğer taraf geri kalıyor ya. Şuna bir seri alamet almamız lazım. Adam Blue'suna büyük ihtimalle. Blue'suna basabilirim çocuğu da. Basmayacağım ben.
Kanka ben üstü biraz bırakıp T F'lere mi girsem? Çünkü killerde bayağı geri
Olabilir. Kanka bana doğru gelsene.
geliyorum ama
Ben buna çaldırmam inşallah. Çaldırmadım.
set de burada. Ay,
Ay! Çocuk
bu nasıl?
fake atmaya çalıştı sanırım. Ay. Helal be oğlum. Ya, toplam alamet açalım.
Gel set yirmi beş saniye yok. Nasıl bitireyim?
Geliyorum.
Açalım rahmet. Bot'tan kule gidecek. Tamam, aldı o kuleyi. Kimse geliyor mu bize? Gelirse şuradan gelir belki. Ma- Master gelebilir. Bir tane daha vursun kuleye. Tamam.
Ultim var aslında, bunu alamayız.
At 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 at, at alırız alırız.
Ben
Tamam, sıkıntı yok. Ama benim manam yok. <laughs> Ben de öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Not bad, not bad.
evet, alt F dört çekesim var.
Bu el ne oldu ya? Bot lane
Solo farkı, bot farkı.
Zhonya'nın yok mu kardeşim? Bas Zhonya'yı artık ya. Helal. Aslında şey toparladı ha.
Lucian mı?
<laughs> Ay. Geliyorum bir de. Aslında botta farmlar var, onları alalım. Kalksa ölmesen. Helal be Syndra. Syndra mı Syndra mı? Nasıl okunuyor ya?
Syndra.
Syndra değil mi?
Bence, bence öyle.
Bence de. Geliyorum buraya.
Hop öldü o.
Çok iyi be oğlum be.
Nice.
Ha, shutdown da aldım. Şuradan hop.
Solo'yu soldaki kule de çok az kaldı.
Şuradan şeyleri koşacağım. Hop, bölümün nası bitti. Şu an gayet güçlü. Benim hatamdı da. Diğer iki ejder de benim pek bir suçum yok.
Çok güzel oğlum. Tamam. Bir saniye ne oldu?
W attı büyük ihtimal şimdi.
Çok güzel be oğlum. Bu reset var ya çok pis toparlar.
Set üstü ha bize geliyor.
Çık çık çık. Çık oğlum çık.
Swing
Aslında alır, alabiliriz çocuğu.
zorlasa biraz.
Güzel oldu. Bayağı iyi oldu T F almamız. Helal be oğlum. Sen bot ittirme işe kanka istersen.
Bot.
Evet, top lane Lucian Lucian. Heh.
Lucian tutar.
Lucian da bayağı kastı. İki item bitirmiş.
Rakan bana geliyor.
Şu Lucian ready alsın ya. Kıvama gelmiş az çok.
İşte gel bir tarafa.
Ha, o ikisini alırız ya. Ultim var mı?
Var.
Syndra da var.
Bu burada beni kesti.
Koşuyorum. Aa ulti.
Bak lan. Havalandı biraz. Güzel ya, yavaş yavaş topluyor.
Aa, Allah cana bak lan çocuğun. Ben shutdown verdim mi vermedim. O kötü bir şey.
Alırlar bence burada.
Şöyle sıkıştırsam şunu aslında.
Hadi ulti.
Oha çocuklar çok pis şey yaptılar oğlum. Böyle böyle değil. Oğlum canlara bak ya. Çocuklar çok pis combo yaptılar. Bir şey söyleyeyim mi? Öyle böyle değil. Sterak mı çıksam ya bakalım. Sterak çıkabilirim aslında. Baron gitti ya. Geliyorum. Geliyorum ben oraya. Tamam. Aa çocuk dikenliye şey ya zin, çivili zırhtan şey geldi. Mesela ulti atabildim orada. Atabilirim. Tamam adamlar güzel güzel.
Ama çok kötü fitledim. K D A bozuldu.
Sıkıntı yok oğlum.
Set.
Neymiş? Vayne banlamıyorsak set banlıyoruz.
Hı. Ben normalde set banlıyordum da işte o Vayne maçından sonra full Vayne banladım.
E, bu el sen ne banladın?
Bu eline banladım. Gnar banladım. Evet, Gnar banladım.
Hasarım var. Yanlış aslında çivili zırh çıkılmayabilirdi ama olsun. Çivili zırh iyidir.
Geliyorum oraya.
Ult ultim varsa
Çok yakın değiller. Tutar mı?
tamam, şeyin sıçı ultisi yok. Setin sıçra tuşturu ultisi yok. Nasıl ya? Al abi burayı. Çok güzel bu oğlum.
üçe üç. Nice.
Orada dört de olabilirdi de Rakan kaçtı ya. Bakalım kimse şurada bir görüş alalım şöyle. Kimse var mı? Tamam, aldık bu ejderi de. Sıkıntı güzel. Çok güzel. Ejderleri de aldık valla. Şu base'i atalım.
Nice.
Ya dur. Ben base atmayacağım. Şu botu iteceğim. Sen de topu iter. Arkadaş istek karakter bir şey varsa e, yani pek yoruma yazacak kadar haberiniz yok zaten. İlk video. Ama izleyen olursa da yazsın bir istek karakter bir şey varsa. Veya istek oyun. Daha yeni başlıyoruz kardeşim. İlk videodan like atıp abone olun demeyeceğim. Gerek yok. İsterseniz olmayın. Sıkıntı yok yani.
İlk videonda çok pis fitledim ya.
Ya oğlum her şey ee,
Her maç kazanacağız diye bir şey yok.
aynen öyle. Zaten bu maç kazanacağız ama her maç koridoru ezeceğiz diye bir şey yok.
Geliyorum sana doğru. Şu taraf.
Kanka,
Oha, nasıl çekti lan beni? Ay.
kanka çık çıkabiliyorsak çıkalım buradan. Adamın içinde öldüm. Çok fena sattık orayı.
Çıkabilir miyim?
Ama bizimki alırsa alamayacaklar.
Alamazlar. Ay. Kastıysan tek W da ölüyor.
Ben şöyle bir totem varsa keselim. Baron'da.
Baron girer miyiz?
Yok yok. Baron vurma kardeşim. İtem var. Girme girme Baron abi. İtem bitti, girme.
Bekle. Bekle falan. Affetme, direkt at. Ama Vayne'in Q'sunun şey olmasını bekle. Emin ol. Yani dodge'lamasın çocuk. Çocuk bunu çıkmış ya. Senin ultini dodge'lar. Ne yapacağız? Kaldık. Ejder var. Ejder T F'si çıkacak ya. Şöyle bir görüş almamız lazım etrafta. Totem var mı? Yok. Blue'yu alayım ben bir. Blue alıp geliyorum. Şu Blue bana çok lazım ya. Aldım Blue'yu.
Hı, etrafta totem yok.
Şöyle bir pusu, pussak aslında. Pusu yapsak. Ejder pusu falan. Aha aha aha. Bir bekle, burada pusalım. Swain tamam. Tut, şey var mı sende? Neyse dur dur bekle.
Totem yok.
Ejder'e girelim mi direkt? Gir ejder'e.
Tamam. Biz.
Çok güzel bu oğlum. Adam daha yeni attı kefaret. Toptan gerek yok ya. Sıkıntı şimdi T F falan çıkar. Lucian gel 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 gel. Vayne gel aşağı. Aslında itemleri bitti.
O üstten kule gidecek. İnhibitör de gider. Ben base atıyorum.
İyi atın ya. Boş ver boş ver. Bakalım totem var mı? Tamam, totem de yok.
Lucian,
Kimse var mı burada?
Baron.
Baron gir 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 girin.
Baron
Düşüyorum barona.
geliyorlar.
Ben de geliyorum. Çarpım geliyor. Ulan çarp yetişmezse var ya.
Kanka yetişmez büyük ihtimalle.
Ay son anda.
Ay ultimi atamadı.
Oy, helal oğlum.
Arkada set Syndra'yı almış ama.
Tamam tamam. Sıkıntı yok. Çok iyi be oğlum ya. T F'nin güzelliğine bakar mısın? Çok güzel ulti attı kanka. Bak böyle tam beklemediği anda atınca kritik bir şekil. A L B A F K'ymış. Adam helal olsun. Tam yerinde A F K kaldı.
Cidden. Yoksa o T F'yi kaybedebilirdik.
Evet.
Set üstten itiyor da oyun bitiyor.
O base atmak zorunda ya. Tamam, G G.
Ama mesela şimdi LeBlanc bundan ban yemez. Niye? Çünkü son dakikanın son T F'sinde A F K kaldığı için kimse ban yemez. Güzel oyundu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Yes.
Güzel oyundu. Yani güzel oyundu aslında. Hadi herkese iyi günler.